Hayırlı olsun ben gel.
Naruşçuk arabaya hayırlı olsun demek geldi mi gidiyor.
Gideyim, gideyim, gideyim inşallah.
Naruşçum.
Gideyim.
Nar ablacığım.
Ha, hayırlı olsun, güle güle kullan.
Sağ ol. Allah razı olsun.
İnşallah beni bir yerlere götürsün.
Kız götürmez miyiz?
Götürürüz götürürüz.
Araba sizi kız Nar abla. Bir de arabasız çok çektik Nar ablacığım. Cümle böyle.
Her türlü araba araba gitti.
Vallahi çok sevindim. Kendim almış gibi sevindim şu an.
<laughs> Sağ ol Nar abla.
Allah ta yükseltsin seni.
Amin. Aa, hepimiz hepimizi bineriz.
Ha.
Boş ver.
Ta yükseltsin. Ha.
Bizim malımız sizin malıyız.
Ha, hasta mı hasta oldum gene bir yarış yarışı buraya
Ben
Götürürüz Nar
gelirim.
de sağ buradan götürürüz araba.
ablacığım. Götürürüz. Aa ne demek?
Sağ buradan götürürüz.
Ben ta iyi öğrenen Çağcıma'ya da götürürüm.
Ha ha ha. Ha inşallah.
Ha.
İnşallah.
Ankara'da götürürüm.
İnşallah Allah ta yürü kulum desin sana.
<laughs> Amin cümlemiz Nar abla.
Ha. Ha iyi.
İşte.
Tertemiz araba bak.
Bak aç kapıyı kız.
Ay, ay niyetim.
Naruş at ah.
Şöyle emanet vereyim ha.
Oo atı atı.
Güzel güzel.
Ön şunu aç anne.
Ha.
Ön açtım mı şunu şunu açacağım bak. Nerede hani?
Dur kilitlede kalırım bir de.
Ha yo yo. O ama
Ne yapıyorsun?
Şerif yakışıyor mu böyle?
Nar. Arabaya tutun Naruş kız.
Hayır sığmıyorsun gel.
Ya şişmandı gidiyor.
Geri çek. <laughs> Anne.
Nerede?
Naruş oturdu mu?
Ha.
Aa.
Yakışıyor mu?
Vallahi yakışıyor Naruş.
Resim çekiyor deniz var ana.
Ya Rabbim ya Resulallah.
<laughs>
Şöyle çek de deniz yana.
Şöyle şöyle yapıyor ya bunu.
Gani dedi. Naruş koltuğu geri çekecek.
Saatli değil. Saat, saat değil bu.
He? Ben koltuğu çekiyorum geriye.
Onu geri geri gidiyor araba.
Ben yapamam, o kadarını yapamam.
He?
Ehliyetim yok o kadar.
İlla ki tertemiz araba.
Aa, nar. Hepimizin araba, hepimiz, hepimizin araba.
Kimseyi durdum yok çocuğum. Ha.
Bineriz, bineriz.
Bak ama
Ayağımızı kesiyor işte yerden. Çok şükür.
bu işte.
Arkadan açıyor Naruş görsün. Baksın arabaya. Araba bakma gelmiş Naruş.
Aa.
Arabaya bakma geldim.
Ah Nar ablacığım sağ ol. Allah razı olsun.
Hayırlı işte bunu arama.
Komşularımız böldür bizim.
Ha.
Geniş açtı geniş bak.
Biz birbirimizden şey yapmıyoruz.
Ha, Allah seni şey, bu benim de kumar, senin de kumar bu.
Küme küme.
Aha.
Daha iyisini oluruz inşallah be. Allah başımızı arkasını arıyor bak.
Akşam açıyor kapıları.
Almasın olacak bir ama iyi iyi.
Bak. Ha.
Pazara mazar dek göz götürürüz.
Ha hiç ben olmaz.
Giderken de söyle götürür seni.
Ya bak tanıdıkla Allah razı olsun bu alıyor Allah.
İyi iyi alsınlar.
Alıyor çocuğum alıyor ya önce.
Alsınlar araba alsınlar.
Ama gene tozamış bunu ya.
Ha, e,
E ne yapalım? Ağaçtan gidiyor ağaçtan buradan.
ya bak değil.
Aa.
Şimdi yaz günü değil yaz günü ta iyi geliyor.
Çam var ya çam.
Silmeli şey kuru tozlar
To şeyden, kuru tozlardan.
Ha.
Ha.
yakışıyor.
Yer araba burayı kamyon çakıl yoldu başka ne mi?
Nar ablacığım.
İki kamyon, iki kamyon gene gelecek. Araba yolu buradan yapıyor. Arı yeri koyacağız.
Ha. Şimdi öteki daha güzel olacak.
Ha işte bunu zamanla açacağız. Ha ha.
Aman anar ya bu önce bu sene biraz yapamam.
Ha, tamam. Aha.
Ha.
Hadi bakayım.
Her şey zamanı var.
Sabah Nar ablacığım.
İyi günleriniz olsun. İyi günlerde kullanın.
İyi günler. İnşallah Nar abla.
Hadi bakayım. Hayırlı olsun.
Ayağa sağlık. <coughs> Görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.
Araba buradan doğru gideceğim. Önceden bir şöyle sonra biraz daha yapacağız şöyle. Hadi belki kamyon hadi.
Hay Naruşçuk hay.
Buradan geçecek araba.
Böyle böyle.
Bak şurada tane var.
Kapıyı kilitledik.
Burada olacağım. Burada kamerayı yapacağım. O büyük kamerayı yapacağım. Böyle sen iki kamyon
Anam kankasından hasret giderdi böyle.
Yok Hakan verme ya bir şey oldu diye.
Ya nereye ya?
Ne bileyim ben bizimkiler biraz söylüyorum ben.
Niye?
Hep karı bu vereyim hayvanlara.
Ha, verse al Nar ablacığım. Biz bilmiyoruz.
Ben iyi bir de bunu taşıyayım ben.
<laughs> Aliyeciğim ne yapıyor orada?
Ya ya ya. Tamam gene gel. Selam söyle bizimkilere.
Şşş, gel. Gel.
Ne yapayım ben yerden?
Şşş.
Yerden kişi bitmiyor.
Ha, nereden gitti ki belki?
Şşş.
Sen çok verdin ya.
Düz ya bunu dümdüz ya ben dümdüz arabayı şu evi ikiye mi koyacağım? Nereye koyacağım?
Bunu bunu şey yap.
Gel.
Burada biz var.
Gel sen mama vereceğim gel.
Bir biz buraya koyacağız. Hakan yemedim ama.
Ve değil mi? Oyun oyna ya.
Geçsene şurada şuradan araya bak. Havalansınlar. Aha çatı yapsa ta bunu yapmadı bu.
Şöyle bir güzelce buna bir çatı dört mis gibi işte.
Ha iki kamyon geçmedi araya bak. Hadi hadi gene gel araya bak.
Onun işi var burada Aliye'nin.
Araya bak. Aha. Aha ederiz Hakan arar seni.
Haberleşiyoruz Nare abla.
Hadi güle güle araya bak. Bu bir şey takılır bunu.
Gaz yatıyor mu?
Yeter mi o erkek kaldır ya.
O yat, kalk yattım şey olmaz.
Şuraya bir tekerlek görünüyor koy şuraya Hakan şöyle ağacı dibine.
Evet.
Orası altın olmuş. Ondan sonra orada tekerlek ne var?
Olsun o goma goma oraya goma.
Onu da şuraya koydum Hakan.
Onu üstü koydu mu çok susa.
Bak.
Orayı toprağı sıfır olsun. Elleme orayı.
Bir tane buraya tekerlek koyacağım.
Oraya goma anne.
Koyacağım.
Oraya otur goma diyorum oraya goma. Buraya düşün koyayım be.
Hayır hayır. Buraya koyacağım. Bir de şuraya koyacağım. Bak şöyle. Bak şöyle.
Anne niçin oldu tekerlek dolu? Sen tekerlek koyacak mı bu evde?
Olsun çiçek dikeceğim içine ya.
Aman sen de.
Çiçek dikeceğim. Böyle boydan bak böyle bakınca bak böyle boydan olacak çiçek yeri. Böyle.
Hmm.
Gel buraya.
Şşş. Aliyeciğim sana kızıyor Şavak.
Ya ne yapacağız ya?
Kankisini, annem kankisini arabaya gösterdi.
Ay, hayırlı olsun arkadaş.
Aa, sağ olsun komşularımız. Hepsinden Allah razı olsun. Öyle öyle. Bugünümüz işte arkadaşlar. Herkes hoş geldi. Sefalar getirdi kanalımıza. Bol bol abone olun. Bol bol yorum yapalım inşallah. Naruş'tan kahvaltımızı yaptık. Komşudan kahvaltı yaptık değil mi?
Aa, şu ekmeği.
Alim yok bugün.
Şeye gitmiş.
Naruş'tan kahvaltımızı yaptık. Bu ne? Çorba kız böyle. Çorba mı bu?
Blender'dan çekelim mi?
Abo ne var bunda?
Tereyağı. Şimdi karıştırma bunu.
Hmm.
Blender.
Tereyağı çorba yapmış şabakçık.
Yanıp yatay bak Hakan.
Evet.
Şunu iyisini alacağım Hakan. Kocaman dişlerini alacağım.
İyi yani o iyi görmüyor musun? Hem iyisi oluşuyor mu? İyi o iş görüyor. Blender. Kabak tatlımız. Bakın böyle. Hepsinde var. Nar yumurta yememiş.
Sabahleyin yumurta.
Hmm. İyi bakalım. Evet uçak da geldi arkadaşlar. Bakınız. Tayır tayır geldi uçak. Hemen girmedi şimdi yuvasına. Hoş geldiniz gurbet ellerden. Ne güzel de geldi. Maşallah maşallah. Böyle işte. Ben de yukarı çıktım. Efendim ee, böylesine. İşlerim var burada.
Yakında koltuklar gelecekler bizim. Gelsinler bakalım koltuklar. Toz olmuş ama öyle ya. Toz olduğu için. Duran ev çok tozlanıyor. Maşallah. Sanki çatı açık üstünde de şey oluyor. Hakikaten öyle oluyor ama. Ne yapalım ben? Her şey, her şeyde vardı bir hayır. Biz işlere devam. Bakalım neler yapacağız bugün. Eve girdiği zaman şöyle bunlara bakacağız böyle. Bak. Eh, normal toz var ama toz var. Yani iyi temiz. Bir de kapılar üzerlerine bakacağım. Şöyle şöyle şuralara bakacağım. Aha iyi, benim temiz ya. Çok az. Tozlu. Vallahi silinmesi gerekiyor. Öyle yani. <laughs> Dipnot. <laughs> Öyle. Bence öyle. Neyse ben aşağı bu işle. Uçağa girişini gördük. Şimdi de girişini görüyoruz arkadaşlar. Uçak yarım saatten fazla oldu geleli ve gidiyor. Hayırlı yolculuklar. Güle güle gitsinler inşallah. Ya. Böyle de uçağımız gider. Aha arkada kimse bırakmadı gitti. Sevdiklerini uğurladılar. O yanda kimseler arkalarından baka kaldılar. <laughs> Haydi biz işlere. Buyurun bakalım gidelim. Neler yapacağız biz bugün? Bilmiyoruz. Bilmiyoruz, bilmiyoruz. Neler olacak? Ben de günü içinde neler olacağını inanın sizlerle birlikte göreceğim. Hiçbir şey ne olduğunu bilmiyorum. Haydi bismillah. Haydi bakalım. Şöyle gidelim, gidelim, gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi bahçede işimiz ne olsun? Havuç çıkarmak olsun. Gelin bakalım havuç çıkaralım. Çıkarabiliyorsak çıkaracağız. Gördünüz mü? Genellikle on santim aralığında, beş santim, on santim aralığında. İyi. iki santim çaplarında e, havuçlarımız var. Güzel. Yukarı çıktıkça daha güzelleşiyorlar. Havuçlar. Şöyle şuralarda. Aa, koptu be. Kopanlar da var. İyi olanlar da var. Şurada darı deniz gibi olmuş bak. Havuçla. İnekler boğuluyorlar bizim.
Ay, küçük topu ama güzeller. Gördünüz mü? Rabbim ne ekerseniz onu veriyor. Hayatta da böyle değil mi? İyilik ek, iyilik bul. Kötülük ek, kötülük bul. Öyle bir şey yani. Kimsenin etlisine sütlüsüne karışmam. Karışmak da istemem. Şöyle. İşte havuç kopmuş. Ama bir şeymiş bunu, gördünüz mü? Havuççuk. Çıkarması çok zevkli ha. Eki tarlayız Ağustos ayında. Ama bizim komşular eksinde. Bak bu bayağı iyiymiş. Bu tarafa daha güzelleşiyor bu ama. İşte gel gelinim. Şey değil. Bakınız. Havuçlarımızı çıkardım. Güzel de aldım. Bakınız. İşte mor havuç. Ne güzel bak. <laughs> Bu sırada bir şey yok. Bak şu incirleri ta nereden götürdüm ben? Gökçebey'den götürüp getirmiştim. Bak naneler maneler hep buraları yayılmışlar. Otlar böyle buralara bürüdüler. Sağlık olsun. Buraya şimdi bir sokacağız. Bir şeyler dikeceğiz. Beyaz ot var burada daha. Vallahi. Hayırlısı. Buraya ben neye çabalarından yaptıydım mübarek. Ee, her şeyi bir sonu var. İyini de var, kötünü de var, güzeli de var, çirkini de var.
Biz çok yedik buranın ekmeğini eğer doğru. Çok da güzeldi burası ama işte olsun. Rabbim diğer seramızdan da Allah Ağustos'undan yemeği nasip etsin. Güzel baksana şu bezen tepede kalmış garip kız. Bezenler çok güzel ha. Ottan kurtar bacası tepelerini.
Teras yaptırayım mı?
He?
Teras.
Buraya, buraya teras yapsın.
Şuraya şuraya.
Ha orayı biraz hava alsın. Toprak yağmur yağdı oturdu. Nasıl ki burası bak değil mi? Belli olur. Çamur. Çakala.
Oğlum burası olmuyor kanka. Soğan dikiyor.
Kanalları derin olması lazım burada.
Onu geçiyor yaptı halim be.
Ama çekiyor içine. Bu hayatta pat pat olmaz. Gerçi havalı bu. Şu soğana baksana bir.
Yağmur var mı yağmur?
Yağmur yok şimdi. Şu soğanlara baksana nasıl.
Yiyemez nasıl bunu.
Yiyemedik. Bak ne soğan var.
Ben de evimeli var ya. Doğru gömeli de. Çiğ şey yapar. Patates atıyor bir şeyler yapar onu kullanıyor.
Bak yukarı otlanıyor, gübre almalı anne.
Kemeri yani burada yapacak Hakan. Burada hayvan çakıyoruz biz.
Yok yok bunları kemer dökmeyin siz.
Bura.
Gerek yok burada dökmesin.
Zaten kemerim vardı görüyor. Üstü sapsamar kenarlara.
Bostanlara. Bostanda çok yer var ne.
Yerini bassana. Şurayı döktüreceğiz.
Kenarlık bir yere gör de.
Mancar için dökeceğim.
Sera lan sera.
Şuraya da şu eski kemere bak. Şu onu döktüreceğim. Marulu ortaya döktüreceğim ben zaten.
Sera yukarıda bütün çadır kemer dökmek gerek. Yani sap saman gerekmez bir şey olmaz. O kaybeder onun toprak.
Ben onu taşırım. Ben burayı zaten yapada gitmem. Samsak dikmem burası. Bırak onu muhtemelen be.
Samsak baksa güzel oldu. Burası oraya samsak bak değil mi?
Eski seri söksün, eski seri yapalım.
Esse burası az şey olsun diye yok.
Pazar şu söksün aynı. Tohum ekiyoruz, tohum.
Bak şuraya bak.
Tohum ekiyoruz. Getireceğiz, tohum alacağız biz bu.
Soğan yok be.
Sayışan mı?
Soğan alırız buradan. Çay onların. Bak. Samsak gördün nasıl kalınlaştı. Buran belli olmuyor ama saman kalınlaştı. Bak. Am kazılacak ama anne.
Yapılacak. Pazar yapayım ben bunu ben.
Önce yüzülmesi lazım bunu anacığım. Bunu sap takılması lazım. Şunu sap bulmalı gı. Şuna.
Sapalı oğlum bu.
Bak şu önce yüzülmesi lazım bu.
Koca gaz mı koca gaz mı?
Ona onu yüzüydü ki. Bak.
Küçük gaz mı alsam nasıl?
Bak şöyle.
Küçük gaz mı Allah ben ben.
Uzun saplı gaz mı olacak bunlar ne?
Hmm, almalı.
Ya da bunu sap taktırım hani yaptırayım da.
Evet, ne uğraşacak ama sap bir şey olur.
Ya sap varsa buluruz anne buna. Keser sapı gibi uzun olması lazım buna. Otları temizlenmesi lazım.
Kazma bıçaklara kember dökmeli Hakan. Şu bıçaklar düz, düz olsun.
Gıçakları değil hepsini kemer açacağız içine.
Hayır şuraya. Önce doldurmamız lazım. Olan kember içine giriyor.
Gerçi burada kemer var bizim. Dökme gerek yok burada. Ama kazılması lazım.
Buraya kember dökülecek.
Şurada kemer var diyorum bu samsak yerinde.
Daha da şunları kember dökeyim ben. <coughs> Burası komple fasulye mi?
Şurası barbunya ya. Şurada beyaz yaparız.
Var mı buraya fazla geliyor.
Gelmez. Gelmez.
İşte ben. Ay.
Kıza bak samsaklı gördün mü?
Arka tırnağım çıktı.
Ne dına çıktı?
Yallah.
Hani anam gene dına çıkıyormuş. Ateş döktü. Ay, aa, o ne? Ehleme gı. Allah Allah. Ne bak yani sen sanki şeye bakıyorsun ya. Tırnak baksa alma bari. Takıl ilgiye. Anam oraya ateş dökmüş. Bütün seni buluyor lan ya. Bak burada ceviz var ne? Evinde ceviz var. Bu cevizleri dikmeli.
Bak değilim burada, pembe değilim burada. Evet bak. O gaz yatmış.
Yatırım bari onu da.
Üstüne sel örtsen o.
Yo.
Kaldırıyor bu.
Yumurtalı çarpı yapmalı. Orada yumurtlarsa la. Diğer nerede yumurtla ya?
Orada yumurta bir tane. Bu yumurtlama artık şu yumurta işte.
İşte diğer tatlı yumurtlamıyor mu?
Yo oraya bir tane yumurta koyuyor. Oraya girsin bari bu üstünü örtmeye lazım. O yüzden oraya yerine girer bu. Şu seri daha sağlam nişan almalı. Oraya üstünü ört boyu da almalı.
Her tarafı nişan sağlam oluyor ne? Güzel açıdan kesiliyor.
Ha. Sökelim onu.
Allah. Biber parçan dikiliyor. Şakın bahçeye bakıyor. Naruş kankim ne yapıyor? Naruş kankim. Bak burada kemberi var bizim aslında. Akka bak ki mantı akka bak.
Ya işte. Oğlum güneşi var için boğuruyorlar orada.
Boş sana yer yok, boş ver.
Ha, anlayalım anlayalım. Buraya su çekse buraya çakardım.
Şimdi burası ot burası otlansın bak elem buraya.
Aha. Buraya çakalım.
Otlansın hiç yapma çapma. Şimdi çakılmaz anne. Anca bir ay sonra.
Bak şu şu kembere sere girsin Hakan şu. Bak. Bu eski kembere.
Hmm. Her yer dökül be.
Şurada da bak orada geldi eski kembere.
Biz bunu bu sene bahçe yerine hep bosun doldurayım anne.
Bu, bu sere fazla geliyor Hakan.
Gelmez e, çadır komple ya. Gelmez.
Bak bu. O eski yere de dökülecek kembere.
Şu çiçeklere gitsene ne ya. Baksana şu kırmızı çiçekleri bak. Ay, ballı baba ondan. Arıları çok sevdi şey o.
Ha, önce burayı halledeceğim. Bu.
Ha?
Bu çok kembere Hakan sen ne yapıyorsun?
Olsun olsana bostanın kembörsüz de gı. Bak bu otlu değil mi?
Şu eski.
Bu otlu değil. Buna bak dökülüyor böyle çok güzel.
Yok yok şu öte yan o yan geliyor.
Sen dök bostanıyı dök. Bir şey olmaz.
Güneşi var işte boğuruyorlar.
Anne yemlerin yala. Alafların yala. Boğursun la. Bu ot onlara yaramaz. Ot zaten yok burada. Arılar gördün mü bak.
Sıcakta çıkıyorlar.
Bak arılar. Balı yok bal. Ballı baba dedikleri bu ot işte. Annem yaz geldi diyor.
Ha.
Gördün mü? Olsun anne olsun bırak. Ar gezeriz ne yapalım? Dünyaya bir mı geleceğim gelmeyeceğim be? Sen de iş iş dünyaya gelmiş. Görerim ben seni yarın. Allah Allah. Canı bakan gez.
Bu tarafta bak sulak olduğu için bu tarafta şey yok. Kuru. Anamı göz hayvan dışarı çıkaracak. Yağmurda karda ne iş var hayvanın dışarıda ya? Hayvanı dışarı çıkma mevsimi. Bir olsa Mayıs. Her yer çamur. Çamurda olmuyor ki. Ya toprak batıyor ya. Battığı ot da inek yeme ya. Yani bastığı otu tekrar çamura gidiyor. O hayvan o eti, o otu yeme ya. Ot da ziyan oluyor. Şey de ziyan oluyor. Olmuyor yani. O yüzden öyle böyle gidiyor. Fırınımızı şöyle heh, kapatalım da su mu girmesin. Eyvana geldik. Bu kulva. Bakın bu kulva tam mangal kulva. Bak tekrar şundan kul mangal yapılabilir. Değil mi? Öyle. Kıvanç'ın bisikleti gelmiş. Oo. Yakıyor Kıvanç'ın bisikleti. Hadi bakalım biz işlere. Bahçe turluyoruz.